Amerika, Texas, Houston'dan herkese selamlar, sevgiler. Şimdi arkadaşlar, 2 haftadır görüşemiyorduk. Bugün kavuştuk nihayet. İşte işler bazen olmuyor, bazen oluyor, bazen moralim yerinde olmuyor. 2 haftadır bir boşluk verdik, farkındayım. Şimdi bazen yolda oluyorum. Mesela yükü alıyorum ve teslimat adresine giderken iş geliyor. Telefona iş geliyor. Oradan fiyat veriyorum. Ama o anda gözüm yolda oluyor. Tam dikkatsizlik mi diyeyim, ne diyeyim, tam bakamamış oluyorum. Mesela sonradan bir bakıyorum ki ya hızlandırılmış yük oluyor, sevmedim yük. Veyahut da kötü bir yer, gittiğim yer adres iş olarak kötü bir yer, öyle bir şey oluyor. Yahut da out mile diyor. Yani yükü al, diyelim ki 500 mile yol gideceksin ama mesela 100 mile, 200 mile de out mile. Yani yükü almaya giderken de bir yol var. Sonuçta oraya da benzin yakıyorsun. Ya onu görmüyorsun. Bir sebepten yani bir şey oluyor. Sonradan farkına varıyorum. Çok pişman oluyorum. Lan diyorum, keşke diyorum bu işi bana vermeseler. Ona dua ediyorum. Keşke diyorum bu işi bana vermeseler. Biz acele ettik, fiyat verdik ama keşke bana vermeseler diyorum. Dua ediyorum ama işi bana verdikleri anda da hiç tereddüt etmeden, yani oraya zarar da etsem oraya gidiyorum. Çünkü esnaflık budur benim bildiğim. Yani bir kere fiyat verdim. Tamam ama yanlış fiyat vermişim ama yapacak bir şey yok. Bir kere fiyat verdim dispatcher'e, o da broker'e fiyat verdi mesela. Yani artık dönemem yani. Yani aklıma gelmiyor işte ya işte teker patladı, arıza yaptı, bilmem ne yaptı deyip de lan işte bu kötü işmiş deyip de işten sıyrılmaya çalışmıyorum. Fiyatı verdim ama yanlış ama doğru fiyatı verdim. İşte bende kaldıysa oraya gidiyorum arkadaşlar. Ha, bunu niye anlatıyorum? Arkadaşlar en son Oregon'daydım. Oregon'da Amerika'nın tebi ucu. Amerika'nın Oregon'dan işte Houston'a bir yük çıktı. 2300 mile. Yani herhalde 3500 mü 3600 mü kilometre falan yapıyor. Bir de hızlandırılmış yük. Ha, onu da gördüm. Ama işte Houston'da çocuklarımı göreyim diye kabul ettim. Düşük fiyata da geldim. Hem dedim gideyim kızlarımı göreyim. Hem dedim arabanın bakımını yaptırayım. Hem de işte arkadaşlarımı ziyaret ederim diye o düşünceyle hem fiyat ucuz hem de yani mesafe çok, yani hem hızlandırılmış yük. Buna rağmen geldim ama iyi de bir yoruldum. 2 günde o yolu yaptım ama ne kollarımda ne omuzumda ne bacak hiçbir yerimde derman kalmadı. Neyse gelmeden arkadaşlar şimdi burada bir arkadaş vardı. Şimdi ben arabayı satın almadan önce bu bir elden geçirdiydi tamirci arkadaş. Bunu bir aradım. Dedim ki benim aradım, telefona cevap vermedi. Bir daha dönüş de olmadı. Bir gün sonra bir daha aradım. Yine ne telefona dönüş oldu ne telefonu açtı.
Ben bu arabayı aldığımda o arabayı bir elden geçirdiydi işte yağına suyunu şunu bunu baktıydı. Ben birkaç sefer arkadaşı rahatsız ettim. Ya dedim bunun şanzıman yağı değişti mi? Çünkü biliyorsunuz Türkiye'de arabaları mesela tam bakımlı bilmem ne diyorlar. Fatura yok, bir şey yok. Halbuki hiçbir şey yok ama hiç ne bakım var ne bir şey var. Yani Türkiye'de başımızdan geçen olaylar olduğu için işte bujileri değiştirme diye birkaç sefer arayınca herhalde dedim bu arkadaş herhalde dedim ben küstürdüm. Bu adam herhalde benim telefonuma bakmayacak. Başımın çaresine bakayım dedim. Neyse Houston'a geldim arkadaş. Bize bir burada beraber daha önce çalıştım bir Mustafa diye arkadaşım var. Dedim Mustafa dedim Orhan herhalde ben birkaç sefer aradım, rahatsız oldu herhalde ki telefonumu açmıyor dedim. Bana dedim tamirci varsa dedim bir tane şu benim şanzıman yağıyla işte bujileri değiştirek. Var abi dedi. Neyse iki tane numara verdi. Aradık. Aradık arkadaşlar. Dün aradık. Pazartesi tamir ederek dediler. Ben de dedim ki kardeşim bu arabam şimdi düşüncem şu ki araba çalışan araba. Houston'da iş olan bir yer, işin bol olduğu yer. Bir an önce arabamı yaptırayım, yola çıkayım. Bir tane daha şansımı deneyeyim dedim. Bir işte o tamirci arkadaş Bitlis'ti Orhan'ı bir arayayım dedim. Aradım lan bu sefer açtı telefonu. İşte selamun aleyküm, aleyküm selam. Ya Orhan dedim benim dedim şanzıman yağı değişecek, filtresi değişecek, bir de bujiler değişecek. Yapar mısın? Yaparım abi. E tamam şimdi bir de bir sürprizle karşılaşmak istemiyorum. Türkiye'de başımıza geldi, gelmeyen bir şey yok. Sonradan bir astronomik fiyat çıkmasın diye fiyatını da öğreneyim dedim. Dedim borcum ne kadar olur dedim Orhan. Abi dedi bujiler takmak için 100 dolar, 70 dolar da şanzıman yağ filan değiştirmek için de 70 dolar, ona 100, 170 dolar yazayım dedi. Tamam dedim arkadaş hadi değiş dedim de. Dedi abi dedi akşam 5'te gel. Akşam 5'te evin kapısına gel dedi. Ben orada yaparım dedi. İyi bekledik. Lafı aldık ya, sözü aldık ya. Başka tamirciye de bakmıyorum. Artık o bekledim. Akşam 5 oldu. Kapısına vardım. Gelen giden yok. 5'i 20 geçe bir aradım. Neyse geldi. Geldi şöyle arabaya baktı. Dedi ki bunun bujileri manifoldun altında. Gitti bir 5-10 dakika sonra bir arkadaşıyla beraber geldi. Baktılar dedi ki ya bu manifoldun altında bayağı uğraştıracak. Ben arabayı biliyor diye daha önceden bunun gibi iki tane arabayı ayağa kaldırdı. Hele bir tanesi pert dedi ayağa kaldırdı. Arabadan daha önce bildiği araba diye. Tamam arkadaş ne yapak dedim. Yarın dedi sabahtan gel dükkana gel. Bu Orhan arkadaşımız o gelen arkadaşlar dedi ki ben dedi 170 dolar dedim ama dedi sen ne diyek fiyat ne diyek dedi. O da 200 dolar dedi. Tamam arkadaş 200 dolar. Ama dedim bak yarın da değişmesin fiyat bak. Tamam abi dedi 200 dolar. İyi kardeşim ha. Adresi verin de geleyim dedim.
Abi dedi, biz yarın dükkana sabahtan varırız. Hemen sana konum atarız. Sen 8, 8.30'da dükkanda olun. Arabanı 2-3 saat içinde biz yapar teslim ederiz. İyi arkadaş. Sabahleyin oldu arkadaş, baktım ne konum atan var ne bir şey var. Saat 8.30, artık dayanamadım. Dedim bir arayayım. Konum atan yok. Bir konum isteyeyim, belki unuttum. Arkadaş aradım. Ses de yok. Telefon açan yok. Bir 5 dakikada bir 10 dakikada bir arıyorum arıyorum. Tam arkadaş 12 sefer aradım. Topladım. İki sefer de mesaj attım. Ya dedim arkadaş, bu araba çalışan araba. Keyif arabası değil. Benim bunu bir an önce yapıp yola çıkmam lazım. Ba 8.30'da dedin. Saat kaç oldu, daha ses seda yok. Ama mesajı da okuma yok. Cevap da verme yok. Ara sıra görüyorum, telefonuna bakıyorum. Çevrim içi oluyor. Ama cevap vermiyor. Artık dedim ki lan başımı artık bir taşa vurayım. Yani başımın çaresine bakayım dedim. İşte pazar gününden Mustafa'dan aldığım numarayı aradım. Aradım. Saat 10.30, 10.20 geçiyor falan. Baktım ki o zamana kadar yani arayan yok. 14 sefer aramışım, cevap da veren yok. Bari dedim bir tane deneyeyim dedim şansımı. O bilmiyorum arkadaş İspanyolca konuşuyor da Meksikalı mı? Bak nereli bilmiyorum. Aradım. İngilizce de ben bilmiyorum ya. Tarzanca konuşuyor. Hi brother. Hi. İşte my car Ram ProMaster. My car spark plug change and transmission oil change and transmission filter change. Artık ne dediysem. Okay. How much dollar? Orada da garanti alayım kardeş. Kaç dolar? Şimdi yaptırın, ondan sonra şu kadar para dese lan başına bela. 100 dolar dedim. İyi. Send me please location dedim. Kardeş bana konumunu attı. Oraya vardım. Zaten 15 dakika falan sürdü. Oraya vardım. Adamı buldum. Zaten o siteye gittim. Daha önce 3 ay falan çalıştıydım o sitede. İlk o çalışmaya başladığımda oradan başladıydım. 3 ay herhalde orada bir zamanımız geçti. Adamı buldum. Adam şöyle arabaya bir baktı. Dedi ki, sonra küçük arabayı gösterdi. Dedi ki işte this car 100, this car big. E tamam big, tamam, ne istiyorsun ne diyorsun? 200 dolar. Tamam arkadaş, 200 dolar. You understand? Anlıyor mu dedim. Herhalde yani tam kafadan sallıyorum. Yes dedi. E, tamam yap arkadaş. Yap arkadaş, yola çıkayım dedim.
Arkadaş arabayı yaptı. Eline sağlık, araba yaptı. İşte adam elektrikten, mekanikten, bilmem neyden, her şeyden anlıyormuş. Dedim ki böyle bir video çekeyim. İşte bir üstünde olan da benim gibi dara düşerse o anda, olur ki bilmeyen vardır çevreyi. Zaten bilen herkes belki bir tamirci mamirci tanıdığı olmuştur. Arabasını oraya götürür. Ama üstünde olup da böyle benim gibi kimseyi tanımayan varsa buradan bir tane fiyat alsın. Bir zarar olmaz. Menfaatine bir fiyat al. Diğer yerden de fiyat al. Nerede istiyorsan orada yaptır. Bu yüzden bir tane arkadaş da çektim. Telefon numarasını da yazdım. Buradakilerin menfaatine. Yani diyeceğim arkadaş, bilmiyorum, ben bu şeyden anlamadım. Yani ben bir şey söylesem, yani zaman geçse dersin, yani 6 ay geçse, 3 ay geçse de lan belki unutur dersin. Ben bir şey geçse lan aman derim ki ya dakikasını dakikasına uyarım ki bir de dakikasından önce giderim ki. Yani dakikasından önce gideyim ki lan ne olur ne olmaz, belki yolda bir şey olur da yetişemem diye. Vallahi kardeşim durum budur. Saat 10.30 oldu, ses gelmeyince bu arkadaşa yaptırdım. Yani ben anlamış değilim arkadaş bu olayı. Yani buradaki olayları anlamış değilim. Onun dışında arkadaşlar işte 2 haftadır görüşem yok. İşte herhalde Colorado'ya gittim, Denver'a gittim, bilmem Oregon'a gittim. Geziyorum, Amerika'yı da geziyorum. Türkiye'yi motosikletle geziyordum. Burada da arabayla geziyorum. Birçok eyaletine gittim. Yani oraya durmadıysam da oradan geçtim. Yani birçok eyaletinden geçtim. Bizim Türkiye kadar güzel değil, onu diyeyim. Yani coğrafi olarak bak. Gittim, gezdim, gördüm. Bazı bölgeler o soğuk çöl değil de böyle yani şey de yok, orman morman da yok. Bildiğin çölün bir çeşidi yani. Bazı bölgelere gidiyorsun böyle hep şey, kaktüs var ya, şu Texas eski filmlerde vardı kaktüs ağaçları, o şekilde. Bazı bölgelerine gidiyorsun, saatlerce gidiyorsun, orman. İşte ülke büyük. Herhalde Türkiye'nin 12,5 katıymış da bu Amerikan haricinde bir de Kanada'nın bitişinde bir Amerikan herhalde şeyi var. Onunla beraberdir. Ama bu da yine 9-10 katı var herhalde ki. Kardeş ülke büyük. Bir tarafı bir çeşit, bir tarafı bir çeşit. Bilmiyorum işte, buraya gelip alışmak lazım. Yani zaman gösterecek, alışmak lazım. Kolay mı? Kolay değil. Belli bir yaştan sonra hiç kolay değil. İşte idare edeceğiz. Bunun dışında da diyecek bir şey bulamıyorum. İnşallah bir gün canlı yayın yaparsak yine bir muhabbet edelim arkadaşlar. Yani soruyorsunuz, ediyorsunuz. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Hoşça kalın kardeşim. Soracağınız, edeceğiniz olursa dilim döndüğünce cevap vermeye çalışırım. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bye.
Hi brother.
Hi, hi, bro.
You care mechanic and the electrical.
Yeah, it's electric mechanic and information for me. The everything the for mechanic, the change, the oil, the bushing, computer programmation, everything.
Arkadaşlar, ben anlamadım ama bu arkadaş diyor ki ben diyor arabanın altından girer üstünden çıkarım, her şeyinden anlarım diyor. Benim anladığım kadarıyla. Şimdi ben videosunu da çekeceğim. Nasıl olduğunu da size anlatacağım. Bu Houston'da olur ki bir arabanızda bir arıza marıza bir şey olursa bu arkadaşa telefon edersiniz. Telefon numarasını da aldım. Onu da size göstereceğim. Bak, bu da telefon numarası. This your phone Number.
Joel. His number 346 370 3216.
Ha.
My name is Joel.
Okay bro. Thank you bro.
Thank you.
Thank you.